Koçak Hobi TV'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bir güzel, şu an yeni mamalarını veriyorum hayvanların. Bugün biraz yoğunduk. Görüyorsunuz kendi yaptığım mama nasıl yiyorlar. Daha önce mama tariflerini sizlerle paylaşmıştım arkadaşlar. Gayet de iyi yerler mamalarımızı. Kümesimizde herhangi bir değişiklik yok. Yavrularımız büyüyor. Yeni eşlemeler yaptık. Texas'la Leseving Tepeli'yi eşledim. Şöyle göstereyim. Yine kızgınlık yumurtası atan kuşumuz yumurtaya yatıyor. O da jumbo tepeli yumurtalarına yatırıyorum şu an. Erkeği yok. Geçen sefer 3 tane yavru büyüttü. Bakalım bu sefer kaç tane büyütecek. Yine şurada bir tane jumbo aldım. Albino. Kırmızı göz. Şöyle göstereyim. Bu da hem Texas hem de Leseving kanı var bunda arkadaşlar. Bu da yeni. Daha ilk tüyüne bile girmemiş. Burada yine bir takım rainbow'umuz var. Erkeğimiz burada. Dişimiz yuva hazırlığında. Görüyorsunuz. Daha yumurtlamadı ama yumurtlayacak büyük bir ihtimal bu hafta içinde. Şurada yine bir takım çekimiz var. Dişi yumurtlayacak. Şöyle göstereyim. Burada tepelilerimiz var. Bunları yeni almıştım. Daha önceki videolarımda görmüşsünüzdür. Dişinin götü iyice düştü, yumurtlayacak. O da birkaç güne kalmaz yumurtlar. Yine burada bir takım çekimiz var. Bunların ikisi de kendimin geçen seneki yavrularım. Şöyle göstereyim. Dişimiz bayağı götü düştü. O da yarın bugün yumurtlar. Bunları da yeni eşledim. Dişi kendi yavrum. Erkeği dışarıdan almıştım. Eşi vardı. Eşinden memnun kalmayınca dişisini değiştirdim. Şöyle göstereyim. Burada yavrularımız var. Şöyle. Bu jumbo kuşumuz da işte yumurtladı ama ayaklarına felç girmişti. Kalsiyum eksikliğinden dolayı. Şimdi kalsiyumu da verdik. Toparladı kendini iyice. Bir iki hafta sonra tekrardan eşe atacağım. Şurada bir takım çekimiz var. Bunlar da belki de videolarımı izleyen arkadaşlarımız görmüştür, üyelerimiz. Şu gördüğünüz yukarıdaydı, en üstteydi. Oradan buraya aldım. Herhalde o yerlerini sevmediler çünkü bunlar bakıcı kuşlarımdı. Geçen sene bunlardan 4 ağız yavru aldım. Bu sene daha hiç yumurtlamadılar. Galiba dişimiz yerini beğenmedi. Yerini değiştirdik. Çiftleşmeye başladılar. Bakalım. İnşallah yumurtlayacaklar. Burada da bir takım rainbow'umuz var. Yavruları yeme düştü. Yavrularını sahiplendirdik. Şimdi yeni ağız yumurtalarını bekliyorum. Yine burada bir takım Texas tepelimiz var. Taşıyıcı ikisi de. Bir tanesi Japones'ten gelme. Erkeği Japones'lerden gelme. Öyle söyleyeyim. Şöyle göstereyim.
Şimdi böyle dönelim. Burada bir tane jumbo erkeğimiz var. Dişisi öldü maalesef. Kurtaramadık ne yaptıysak. Şimdi de ona bir dişi bakacağız ileride. Şimdilik tek başına takılacak böyle, kızışacak iyice. Şöyle göstereyim. Burada Texas taşıyıcı erkeğimizle Latin erkeğimiz var. Daha bu sene daha hiç yumurtlamadılar. Bakalım, erkeğimiz 2017 bilezik. Geçen sene 2 ağız yavru almıştık. Bu sene bakalım kaç ağız alacağız. Burada bir takım jumbomuz var. Dişimiz Latinolardan gelme. Şurada yine Cremino erkeğimizi görüyorsunuz. Dişisi yuvada. Şöyle göstereyim. Yumurtlayacak o da. Yine burada bir takım yerlimiz var. Neredeler? Görüyorsunuz. Maşallahlarımızı esirgemeyelim. Erkeğimiz burada, dişimiz kaçtı. Bunlar da yavruları. Şurada Latino taşıyıcı tepeli var. Dişisi yumurtladı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Fazla da rahatsız etmeyeyim. Dişimizde Latino perçem tepesi var. Burada çekimiz var. Mamamızı yiyor görüyorsunuz. Sonra yemiyor memiyor demeyin bana. Görüyorsunuz, alıştırdık biz, yiyor. Gayet iyi de yiyorlar. Tek dişimiz burada. 3 tane yavrusu var. Şöyle. Hepsi de kırmızı göz. Bakalım ne gelecek altlardan. Tabii ki yumurtalar kendinin değil. Bakıcı olarak kullandık. Erkeği biraz çiftleşmek istediği için erkeğini ayırdım. Yavrulara zarar veriyordu çünkü. Yavrulara zarar vermesin diye ayırdım. Yine burada bir takım tepelimiz var. Şöyle göstereyim. Daha bunlarda bir icraat yok. Bakalım. Bunları da yeni aldım. Bir takım çek. Dişinin götü bayağı düşmüş ama bakalım hayırlısı. Burada jumbo erkeğimiz var. Latino Texas kan taşıyıcı. Az önce gösterdiğim jumbo Latino taşıyıcıyla Latino ile Texas taşıyıcının yavrusu. Kendimiz ayırdık. Yine burada bir takım çekimiz var. Şöyle göstereyim. Bir takım albinomuz var. Şöyle göstereyim. Yumurta yavrular da burada. Görüyorsunuz nasıl bakıyor maşallah. 4 yavrusu var şu an. Daha fazla rahatsızlık vermeyelim. Burada albino japonesimiz var. Dişisi de böyle yeşil tepeli. Bunların da <clears throat> iki tane yavrusu var şu an.
Daha fazla rahatsızlık vermeyelim. Bir takım Japonesimiz burada var arkadaşlar. Bakalım yumurtlayacaklar inşallah. Bir Japones erkeğimiz yukarıda var. Şöyle göstereyim. Görüyorsunuz hala mamalarını yiyorlar. Burada da güvercin kümesimiz var. Şöyle göstereyim. Hepsi tek kan. Aynen aynı babadan. Erkeğimiz dişisini yumurtaya kovalıyor. Şuradakiler yumurtlayacak zaten yine. Beli bayağı düşmüş takımlar. Şunlar kendi yavruları yine. Şurada yine bir yavrumuz var. Şöyle göstereyim. Koçak Hobi TV'ye üye olmayı unutmayalım. Son videomuzun altına yorum da yapabilirsiniz. Sormak istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Koçak Hobi TV Instagram adresim. Oradan DM'den de ulaşabilirsiniz. Instagram'dan da takiplerinizi bekliyorum. Güvercinlerimizin hepsi mavi. Görüyorsunuz böyle. Dediğim gibi son videomu likelamayı unutmayalım. Arkadaşlarınıza önerebilirsiniz. Gayet bilgilendirici videolar atıyorum devamlı. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.